Merhabalar. Severek hazırladığımız, sizin de hem yaparken hem de çocuğunuzla oynarken keyif alacağınızı düşündüğümüz bir çalışma ile karşınızdayız. İlk sayfamız rakamları ve renkleri öğrenmek için tasarlandı. Abaküs, renkli tren vagonları ile çocuğunuza hem sayıları hem de renkleri öğretebilirsiniz. Ufak oyunlarla onları şaşırtabilir ve tekrar düzeltmesini isteyebilirsiniz. İkinci temamızda hayvanları tanıtabileceğimiz ve hayvan sevgisini aşılayabileceğimiz bir bölüm hazırladık. Hayvanlarınızı hazırladığımız ceplere koyabilir, onlara en sevdikleri hayvanları sorabilirsiniz. Gökyüzü ve deniz hepimizin tutkusu. Elbette çocuğunuzun da. Üçüncü temamızda hava ve deniz taşıtlarını hazırlarken hem çocuğunuz hem siz harika vakit geçireceksiniz. Roket, gemi, denizaltı bizim seçtiklerimizden bazıları. Ambulans mı hızlı gidecek, polis arabası mı? Biz garajımıza otobüs, kamyon ve vinç yerleştirdik. Kolaylıkla hazırlayacağınız bu çalışmanın ardından yapacağınız araba yarışları ailece yeni tutkunuz olacak. Bizim de çocukluğumuzun bebeklerini hatırlarsınız. Al, kes, giydir. Bunu keçeden hazırladığınız bebeklere uygulamak çok keyifli. İster spora gitsin, ister baloya, giysileri hazırlayın. Dilediğinizce giydirin. İhtiyacınız olan tek şey hayal gücünüzün kapılarını açmak. Son olarak çocuğunuzun duyguları, cinsiyet farklılıklarını öğrenebileceği bir çalışmamız var. Saçlar, bıyıklar, gözlükler hepsi çocuğunuzun seçimi. Onlarla dilediğiniz gibi giydirip yeni kişilikler yaratın.